Şimdi 108 öğrenci varmış arkadaşlar. Hemen sayılarını bulalım. 108. İlk olarak neyi bulalım? Gitarı bulalım. 108 çarpı 150 bölü 360 deriz. Sıfırlar gitse 36'ya bölü 36'ya bölü 3. Gitarı kaç bulduk? 45 olarak bulduk. Ekim ayında gitar 45'miş. Sonrasında kemana geldiğimiz zaman arkadaşlar 108 çarpı buradaki derecemiz 120, daire grafiğine bakıyoruz. Bölü 360 deriz. Sıfırlar gitti. 3'e böl, 36'ya bölü 36'ya bölü 3. Ne yaptı? 36. İkisinin toplamı 81 yaptı. 108 olması için diğerine kaç kalır arkadaşlar? Piyanoya 27 kalır. Ekim'i incelediğimiz zaman 27 olacak şekilde buna bakmamız lazım. En fazla hangisi? Gitar. Yani mavi en fazla olacak. Bu gitti. Burada mavi en fazla olabilir. Diğerlerindeki sayılar tamam. Şimdi Kasım ayına geldiğimiz zaman kemana bakalım. İlk olarak keman verilmiş. 18 kayıt var. 12 tane sildiyse 6 tane artacak. Ne yapar? 42 yaptı. Piyanoya baktığımız zaman piyano 24 tane ne var? Kayıt. 36 tane kaydı silmiş. O zaman ne yapacak? 12 azalacak. 15 yapar. En sonunda da neye geldik? Gitara. Gitarda arkadaşlar 10 tane kayıt var. Giden hiç yok. O zaman kaç yapar? 55. O zaman ikinci ayda da en fazla olan ne olması gerekiyor arkadaşlar? Yani Kasım ayında da gitarın en fazla olması lazım. Mavi en fazla, bu da gitti. Şimdi geldik en sonuncuya. En sonuncuya baktığımız zaman arkadaşlar hemen grafiğimizi çizelim. Tekrardan yazacak olursak. Kemanı yazalım. 6 gelmiş, 24 gitmiş. O zaman 18 azalacak. Kaç oldu? 24. Piyano 15 kayıt var. 40, pardon, gitara bakıyoruz. 15 tane kayıt var. 45 tane kayıt silmiş. O zaman 30 azalacak. Ne yaptı? 25 yapmış oldu. Şimdi geldik diğer seçeneğe, piyanoya baktığımız zaman 11 kayıt. 8 tane silerse 3 artacak, 18 oldu. En fazla kim arkadaşlar? Gitar. Sonrasında aradaki fark kaç zaten? Gitarla keman arasında 1. Nerede var? Bu Denizli'de var. O zaman cevap D'dir diye belirtiriz. Yukarıda verilenlere göre İstiklal Caddesi'ni ziyaret etmek isteyen öğrenciler geziye katılan bütün erkeklerin yüzde kaçıdır diyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ankete katılan öğrencilerin sayısını cinsiyet olarak vermiş. Burada oyuncak müzesine 20 kişi gitmiş. O zaman buraya baktığımız zaman 15'e 5 diye söyleyebiliriz. Çünkü 3 katı. Burada da 1'e 2 oranında olması lazım. Erkek 20, kız kaçtır? 10'dur. Buraya bir baktığımız zaman 1'e 7 oranında olması gerekir arkadaşlar. O zaman 35'e 5'tir diye bunu söyleyebiliyoruz.
Şimdi erkek ve kıza baktığımız zaman erkekleri yazalım. 5 var, 20 var ve bir de kaç var arkadaşlar? Burada 5 daha var. Kaç yaptı? 30. Kıza baktığımız zaman arkadaşlar 15 burada. Artı burada 10 var. Artı bir de kaç var burada arkadaşlar? 35 var. Burayı topladığımız zaman 15, 30 daha 50, 10 daha ne yapar? 60 yapar. Bunu bulduk. Buradaki kaç yapması lazım? 240. Oranın sağlanması için burada kaç tane olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi kaç kişi var arkadaşlar İstiklal Caddesi'ne gitmek isteyen? 30 kişi. O zaman bu 10 olsa buna 20 gitse kaç kişi oluyor erkek? 40. Kaç kız var? 80. Bu 120 dereceye 240 dereceyi sağlıyor mu? Yani buradaki grafiği evet sağlıyor. Sonrasında şunu söyleyeceğiz. 40 tane erkekten 10 tanesi gitmek istiyor. 40'da 10'sa bizde yüzde istiyor. Yüzde x. Bunun 4'e bölünmüş hali 4'e bölersek nedir? 25'tir. Cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar.